Arkadaşlar, bugün de sizlerle birlikte Scratch sıfır nokta üç ile hesap makinesini tanıtacağım. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ilk başta kostümler bölümünden bir dikdörtgen oluşturuyoruz. Ve bu dikdörtgene kodlar yazıyoruz. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi olaylar kısmından yeşil bayrağa tıklandığında değişkenler kısmından ekranım sıfır yap ve tekrardan kopyalıyoruz. Fakat bu, bu sefer ekran değil sonuç ve sıfır kalıyor. Ama öncekinde ise sıfır yoktu. Arkadaşlar, sonrasında bir liste oluşturacağız. İki tane. Bir işlem, bir de sayılar. Arkadaşlar, işlem in birini sil burada. Sayıların birini sil. Tabi işlem yine kopyalıyoruz fakat bu sefer sayılar olacak. Arkadaşlar, sonrasında sayılara göre kodlar var. Görmüş olduğunuz gibi öncelikle olaylar kısmından tıklandığında yeşil bayrağı ve sonrasında değişkenler kısmından ekranı sıfır yap. Sonrasında operatörler bölümünden elma ve muzu birleştir ve üç tane de değişken oluşturacağız. Ekran, sıra, sonuç. Bu, bu değişkenlerden ekranı alıp elmanın yerine koyuyoruz. Sonrasından arkadaşlar görünümde kostüm sayı var. Bu sayıyı istediğimiz gibi sayı veya isim olabilir. Fakat biz ismi kullanacağız. Arkadaşlar, tüm sayılarda böyle ve sonrasında dört işlemimiz var. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi olaylar kısmından tıklandığında de, listeler kısmından ekranı sayılar ya ekle, yani şuydu arkadaşlar. Fakat değişkenimizden ekranı buraya koyuyoruz. Sonrasında bu işlem kısmını sayıları çeviriyoruz. Ve tekrardan görünümden, yani bir tane daha kopyalıyoruz. Ve görünümden kostüm sayı olanı seçiyoruz. Fakat sayı değil isim olacak. Arkadaşlar, burada da sayı değil işlem olacak. Sonrasından ekranı sıfır yap. Fakat burada sıfır olmayacak. Tüm dört işlemlerde böyle. Fakat eşittir ve C'nin kodları farklı. Görmüş olduğunuz gibi kod blokları böyle. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kod blokları böyle. Tüm hepsinin görmüş olduğunuz gibi hepsinin bu şekilde kod blokları var. Arkadaşlar, Şimdi görmüş olduğunuz gibi C'nin kod bloğu ise böyle. Bu kukla tıklandığında olaylar kısmından, değişkenler kısmından ekranı sıfır yap. Fakat burada sıfır olmayacak. Sonuç, sonucu sıfır yap. Böyle kalacak. Yani kopyalayacağız. Fakat burayı sonuç yapacağız. Erken, ekran değil. Arkadaşlar sonrasından oluşturduğumuz listelerden işlemin birini sil. Görmüş olduğunuz gibi. Burada ise sayılar sayıların birini sil olacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Şimdi gelin birlikte hesap makinesini çalıştıralım. Söyleyemedim. Şimdi burada ben birkaç şey denemiştim. on iki artı elli altı eşittir. Arkadaşlar teknik bir sıkıntı. Ah. Silelim. on iki artı elli altı diyelim. Eşittir. Arkadaşlar neden yapmıyor? Onu hala anlamış değilim. Yani ben mi bir hmm, uygulamada mı teknik bir sıkıntı var, yoksa ki ben mi kod bloklarını yanlış yazdım bilmiyorum. Ama bir dahaki videoda daha düzgün bir şekilde anlatımını göndereceğim. Benden bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.